Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurbanlıklar satış yerlerinde alıcı beklerken vatandaşlar bütçesine göre kurban almak için pazar yerlerini dolaşıyor. Adana'da yüksek sıcaklık da satışlarda etkili oluyor.
Adana hep sıcak ama bu sıralar mevsim normallerinin üzerinde. Yüksek nemin de eklenmesi kurban satış yerlerinde hem satıcıları hem de kurbanlıkları etkiliyor. Uzmanlar vatandaşları uyarırken satıcılar da yetkililere sesleniyor.
Tabii ki hayvanlarda sıcaklık stresi oluşturuyor. Kurbanlık besleyen arkadaşlarımızı bu konuda özellikle uyarmak istiyorum. Hayvanların nefes alamadığını da gördük. Önlerinden mutlaka sürekli su bulundursunlar. O nedenle hayvanların rahat olması, gölge, serin bir yerde olması çok önemli.
Özellikle soğuk iklimlerden getirilen kurbanlıklar Adana'da daha çok tercih ediliyor ama yaşanan sıkıntı büyük.
Geldiğimiz yer e, rakamı yüksek yayla. Sivas'ın iklimiyle Adana'nın iklimi bir değil. Hadi biz kölgede mölgede idare ediyoruz ama hayvanlarımız için bayağı bir zor oluyor. Bakın sıcaktan mesela nefes nefese kalıyorlar. Aslında bize daha iyi imkanlar sağlanabilir.
Şurada ne bileyim şöyle bir mıcır dökülse şu yola, toz kalkmazsa, bize bir gölgelik olsa, insanız sonuçta.
Satıcılar yaklaşık bir hafta sürede getirdiklerinin yarısını sattıklarını belirtirken tek dilekleri bayram sonuna kadar hepsini satabilmek. Kurbanlıkların kilogram fiyatı iki yüz otuz iki yüz elli T L arasında. Ağırlıklar da altmış yüz altmış kilogram arası. Alım gücü düşük olan özellikle emekliler kurban alabilmek umuduyla girdiği pazardan eli boş çıkıyor.
Aklında bir kilo var mı? Nasıl bir şey istiyorsun?
Kilo şöyle seksen kilo seksen beş arası.
seksen. Okey.
on beşe kadar çıkar, var.
Evet. Yani seksen kilo civarında bir hayvan istiyorsa on beş olmaz. Yani şöyle anlatayım ben. Bana on sekiz bin sekiz yüz ödemesi gerekiyor. İstiyor maalesef.
O zaman kardeş başka yere bakayım. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam amcacığım. Çok teşekkür ederim.
Yani.
İnşallah bir dahaki sefere.
Bütçesini zorlasa da kurban almanın
Ama daha
Emekler
mutluluğunu
küçük bir hayvan
de bu anca bu kadar.
yaşayanlar da var.
Belirlediği tüylerinin düzgün olması.
Uzmanlar kurban alımda nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda uyarıyor.
Ama bunu herkesin anlayabilmesi mümkün değil. Mutlaka veteriner hekiminin kontrolünün olduğunu, kesin olduğu kurbanlık satış yerlerinden almalılar. Mutlaka belediyelerin belirlediği kurban kesim yerlerinde kestirmeliler.
Görmeye alışık olduğumuz geleneksel el sıkışmalı pazarlıkları da bu sene görmek pek mümkün değil. Satıcılar pazarlık yapmıyor çünkü kurtarmıyor diyor. Alıcı da zorlanmasına karşın satıcıya hak veriyor.
Bütçemizi zorladı. Yani alım gücü gerçekten Türkiye'de şu anda zor yani. Rica ederim.
Alıcıya da hak veriyor, bize de hak veriyor yani. Biz geçen sene burayı yedi liraya falan devlette yani belediyede kiraladık. Bu sene yirmi iki lira. Yani geçen sene e, nakliyecimiz on beşe gitti, bu sene otuz lira. Yemin çuvalı, çoban fiyatı, yani ilacıymış. Bayağı biz için alıcı da zor durumda, satıcı da zor durumda.